Arkadaşlar, Yorgun Balıkçı kanalından hepinize merhaba. Bugün size sazan takımı nasıl yapılır, iki iğneli sazan takımı nasıl olur onu yapacağız. Şu koronavirüsü günlerinde biliyorum evde canınız sıkılıyor. Ama yaza hazırlık için, balığa hazırlık için, canınızın da biraz sıkıntısını gidermek için size iki iğneli sazan takımı yapacağım. İlk önce size gerekli olan malzemeleri tanıtayım. Biz genellikle göllerde ve derelerde 100 gramlık kurşun kullanıyoruz. Şöyle. Bu kurşunun özelliği sörf kurşunu diye bilinir. Uzun mesafede bayağı işe yarıyor. Şöyle misneyi kesmek için tırnak makası, kesici ve farklı ebatlarda iğneler. Yani bazısı 3 numara kullanıyor, bazısı 2 numara, bazısı 4 numara. İşte bu insanların zevkine göre. Biz bu iğneleri şöyle Çin sitesinden almıştık. Çelik. Bayağı da memnun kaldık. Yazın bayağı güzel balıklar avladık bu iğnelerden. Şöyle iki tane de iğnemiz var. Ve kalınlığı 45 santim olabilir. 0.40 milim olabilir. 30 milim olabilir. Misnemiz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle misnemizde 70-80 santimlik bir kısmını koparıyoruz. Şunu şöyle bırakalım. Şimdi kopardıktan sonra misnemizin iki ucunu şöyle şöyle bir araya getiriyoruz. Arkadaşlar şu boy yeterli. Ve şöyle bir karış mesafede şöyle yuvarlaklar yapıp misnemizi içinden geçiriyoruz. 5 kez, 6 kez, biz 5 kez yapalım. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. Şu hareketi yaptıktan sonra bunun çok sağlam olması için, iyi sıkışması için ağzımızda ıslatıyoruz. Islattıktan sonra şöyle iyice çekiyoruz iki taraftan ve çok güzel sıkışıyor. Aynı şeyler tekrar bir karış yukarıdan tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Yuvarlak yapıp misnemizi içinden 5 kez şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5 yaptıktan sonra tekrar ağzımızda ıslatıyoruz.
Ve şu iki taraftan çekiyoruz. Çektikten sonra şöyle farklı düğümler oluştu. Bu düğümlerin özelliği iğnenin bağlı olduğu ana gövdeyi suda birbirine dolaştırmaması için en uygun düğüm şekli. İşte şöyle sıkıştırdıktan sonra şu altta olan iki misneden bir tanesini kesip atıyoruz. Şöyle. Evet, şunun bir tanesini kesip atıyoruz ve 100 gram kurşunumuzu bağlıyoruz. Arkadaşlar, kurşun filkete fır döndü bağlamak çok önemli. Benim bağlama şeklim şöyle. Şuradan geçirdikten sonra tekrar şu aradan geçiriyoruz ve çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam oldu. Şu misnenin fazlalığını yine alıyoruz tabii ki. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, şu düğümün olduğu yerde iki tane misne var. Şunun bir tanesini koparıyoruz. Düğüme yakın yerden koparalım. Şimdi bak, şu düğümün olduğu yer iğnenin suda diğer misneye ve diğer iğneye dolanmaması için çok güzel bir şekil aldı. Şimdi iğnemizi alttaki kurşuna da dolanmaması için şöyle şu seviyede bağlarsak dolanmaz ve suyun içinde birbirine karışmaz bunlar. Arkadaşlar şöyle iğnemizi alıyoruz. Evet, şu seviye bayağı makul. Evet. Şöyle görüyorsunuz herhalde. Şöyle 5 kez 6 kez doladık mı iğnemize çok sağlam iğne bağlamış oluruz. Evet, şöyle yaptıktan sonra şunu şu halkanın içinden geçiriyoruz.
Arkadaşlar bir de önemli bir noktayı anlatayım. Hangi tür iğneyi bağlarsak bağlayalım. Şu misne genellikle iğnenin sırt tarafından gelmeli. Evet işte şöyle. Böyle pense, karga burun gibi şeylerle de iyice sıkıştırdıktan sonra evet bu bayağı sağlam bir iğne oldu. Ve bunun da fazlalığını alıyoruz. Evet. Şimdi birinci iğnemizle kurşunumuzu yaptık. İşte gördüğünüz gibi bu hayatta suyun içinde, gölün içinde dolanmaz. Birbirine karışmaz. Şimdi ikinci iğnemizi yapıyoruz. Şuradan kesiyoruz. Evet, şu alta giden misneye ikinci iğnemizi bağlıyoruz. Yine isterseniz 5 tur, isterseniz 6 tur, 7 tur attırabilirsiniz. İşte en güzel tarafı şu delikli iğnelerin arkasından misne geriye doğru kaymıyor. Ne kadar ağırlığa girerse girsin iğne misneyi sabitliyor. Evet. Şimdi şuradan tekrar alıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci iğnemizi de yaptık. Şöyle iyice sıkıştıralım. Evet. İğneyi de biraz. Evet arkadaşlar. Fazlalığı aldık. Arkadaşlar işte şu şekilde iki iğneli bir sazan takımımız oldu. Yani gölün altındaki ağaç, taş, çam ağacı olabilir.
Yani bunlar iğnenin takılmasına etken olan nedenler. Ya zaten 3 ya da 4 iğne taktığımız zaman 4 tane sazan gelecek diye bir kural yok. Yani en güzeli bizim ülkemizdeki göllerde 2 iğneli bir takım. Yani koptuğu zaman da en fazla 2 iğneniz gider. Biz genellikle 2 iğneli takımlarla avlanıyoruz ve bayağı da randımanlı oluyor. Yani sizlere de dolaşmayacak bir şekilde nasıl bir sazan takımı yapılır onu gösterdik. İleriki günlerdeki videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi günler.